Veriyorum. İkinci soru bulundu. İkinci soru net bulundu arkadaşlar. Videodan baktım, net buldum.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
8, 9, 8, 9,
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
11 ediyor bu.
Good one.
Ondan sonra bu 1 ediyor.
Problem 2. 8. Great job.
Tamam.
That's right.
Bu 10 ediyor diye biliyorum onu da.
Problem good one. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Burada bizim çeyrekliğimizi yani ödül veriyor bize. Tamam mı? Bunu alalım. Aldık. Bunu aldık şimdi. Yürü abi, yürü yürü. Tamam. Şu.
Problem 1.
Tamam. 6, 7, 8, 9.
4 plus 5 equals.
Bu 9 yapıyor ya.
I can't believe it.
Tamam, 5, 6.
You're incredible.
6 yapıyor.
Good one. Problem 3.
Dur arkadaşlar. Arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman buraya şöyle bir şey yazıyoruz.
Times
3,
equals
17, 18. Bunu yazıyoruz. Bak nereye geldik. Üçüncü soru bulundu diyorum arkadaşlar. İnanmıyorsanız bulundu. Net bulundu. Üçüncü soru bulundu. Net bulundu. Bak böyle bir yere geliyorsunuz. Nuzele pillesi var ya, bak ortada döndürüyorum. He, buna basıp geliyorsunuz abi. Buna basıp geliyorsunuz. Nerede abi bizim şey? Tamam. Geri okula dönüyorsunuz abi. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar net.
5. My schoolhouse.
Net diyorum, üçüncü soru bulundu. Net diyorum, üçüncü soru bulundu. Net diyorum, üçüncü soru bulundu. Alttan like abone, bildirimleri alttan açın. Bana destek olmak istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.